Merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bu size bir de uzun sonra Catsnackbar sezon 1 gameplay part 71'e hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Bayağı oldu. Bayağı özlendi oyun. Yani resmen bayağı özlendik oyun ya. Millet dislike atsa ne olur, atmasa ne olur. Boşuna atıyorlar dislike. Sonra neden ben suçlu oluyorum diye. Hayret bir şey ya, huzur yok valla. Hayatında böyle bir şey olsa ne yapabilirsin ki? E, e. Ulan. Ulan var ya. Tabi pilates topunda zıpladığım için çok mutluyum. Neden mutluyum diyeceksiniz. Ben şey yapmayı düşünüyorum. Cosplay erkeklere olan cosplay olur ya. Ondan satın almayı düşünüyorum internetten. Şu an herkes bunu yapsa adamın lideri kalmaz AQ. <laughs> Ulan var ya. Ben ulan ne anı olmuştu be. Vay be. Eski anılar neydi öyle. Aga be. Eskiden Catsnackbar ne oynardık lan. Çok canlılarım olmuştu. Aga be. Bunca zaman anılarım olmuştu. Eskiden ben bu oyunu çok oynardım. Ben var ya. En son şu şey dondurmalı pasta ise 147 seviye yaptım. Ama nasıl yaptım ama öyle. E, e.
Bu arada ben bir hashtag başlattım Snowbreak adlı oyuna. Bir hashtag başlattım, görmeniz lazım. Eğer o videoyu izlemediyseniz onu da 5 dakikanızı ayırıp onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. İlk defa hashtag başlattım kendime bir de. Yani millet de çünkü çoğu yabancı ilgisi çekecek. Çünkü çoğu hashtag başlattığımda yabancıların ilgisi çekecek. Çünkü her gördüğünde devamını gameplay istemeye de başlayacak. Ben şey yapmayı düşünüyorum. Bronidas 2 Adventure RPG oynamayı düşünüyorum. Şu an herkes bunu yapsa adamın lideri kalmaz. Tabii şöyle sıkıntı var. Yani şöyle unutmayın ki bu Bronidas 2 Adventure RPG video oyunu sadece 18 yaş için geçerli. Tabii çocuk 15, 13, 14 yaşındaysa büyük ihtimal ban yiyecek. Yani yetişkinler için geçerli normalde o. Yani artı 12 düşünüyorsa boşuna ümitlenmesin. O gelmez büyük ihtimal. Vay be. Eskiden neydi öyle? Oğlum ben var ya, ben nasıl zekayım ya. Oğlum. Bu Snowbreak adlı oyuna first person gelse çok iyi olur ya. Sarar o zaman, herkes oynar. Ben test ettim ya, Snowbreak çalışıyor. Tamam. Kaldık. Business Tour oyun ve Bronidas 2 oynamak kalıyor biz bize. Ve Clash Royale Cat Swap, yani kedi çorbası oynamak kalıyor. Onları ben hallederim ya, o kadar da sıkıntı değil. Eski oyunlar neydi öyle? O dönemlerde hala günümüzde Messenger Chat 1 ve 2, yani Kaktüs Adam 1 ve 2 kısacası günümüzde hala devam ediyor. Nasıl ediyor diyeceksiniz. O da şöyle. O bir kere kullanabilecek şey, yani sonsuza kadar için değil. Onun için Y8 Games'e giriyorlar. Oradan giriyorlar. Ona PC'de Windows 60, Windows X 64'ten yüklüyorlar. Ondan sonra keyif yapıyorlar.
Ama ya game onu oranın OST şarkısı vurgunu bizi sarsmaz. Ben sana söyleyeyim, gameplay sıkıntı değil. Önemli olan OST'ler sıkıntı yapmak kolay değil. Çünkü sıkıntı şu ki hepsi farklı yönetiliyor. Yani hepsi farklı yönetiliyor. Şimdi 12 12 artı 12 toplarsak 24 eder. Ulan dalga mı geçiyorsun OST? Ulan lan bırak, onlarla şey yaparsın. Gameplay videoyunda bulmuş şarkı koyarsın. İçerisine OST yazdırırsın. Tıpkı GTA 5 roleplay gibi olur. E, e. Ulan var ya. Vay be. Eskiden gameplay ne eski oyuncular kaldı be. Bir de bu Catsnackbar'ın şeyi var. Eski versiyonu var. Yani bunun. Bunun yani. Çünkü ama o da eski hali daha iyiydi. Niye biliyor musun? Her şey vardı. Her şey. OST'de her gün atıyorlardı. Her gün. Bir adam var. Adam şey OST şarkının şey atıyor. Toplamda bir adam var. Adam OST şarkıyı şey yapıyor. Ha neydi adı? Ha evet. Şey yapmıştı. Oradan toplucu girmişti. Hatırladım. Orada adam öyle bir giriyor ki yani bir girmesi var, görmen lazım. Adam öyle bir şey yapıyorlar ki yani aklım şaşar. OST şarkıyı adam alıyor sekmesinden 9-10 tane sekme açıyor. Şuradan, tamam mı? Adam bir açıyor, dünya bütün OST şarkı farklı versiyonları hepsini yüklüyor. Yani upload yapıyor. Adam işte bu tür insanlar lazım bana. Çünkü Yani gigabyte fazla olana, kısacası gigabyte fazla olana kadar bir süreliğine OST şarkı erteleyeceğim. Ama şu anlık yani gigabyte fazla olunca yapacağım. Hedef 200 GB yapsam, en az 200 GB yapsam şu an yırtarım. 200 GB'dan fazla olursa tamam, rahatız. Bakın rahat. Ulan var ya. Hayat, oh, hayat zor. Zaten ben Romanya'ya baktım ya, en fazla 1200 euro istiyor. Bu oldukça tam bir fena değil. Ben 1200 euro ödeyip gelirim yani Romanya başkentine. Ulan ben gelemeyeceğim zannediyorum. Gelirim ki. İstesem de bunu yaparım. Vay be, eskiden neydi? Ama Romanya bizden büyük ya. Hem Karadeniz okyanusu var. Yani kıyısı var, hem de yakın.
Dış açıdan affet gol oluyor neyse ya.
Hayda. 12 dakika oldu video. 20 dakikada videoyu sonlandıracağım zaten, daha var, rahatız. Tabii pilates topunda zıpladığım için mutluyum.
Ulan var ya, millet herkes, siviller herkes av peşinde ya. Neyse. Tabi adam OST yani OST şarkıyı seviyorsa o zaman işler değişir. O zaman herkes tactical yapmaya başlar.
Evet, 3 dakika kaldı. Bakayım son kez. Evet, son 2 dakika kalıyor biz bize.
Ve 30 saniye kaldı. La da di da di da. Ve 5, 4, 3, 2, 1. Tamam. Neyse arkadaşlar. Bir Catsnackbar sezon 1 gameplay part 71'e sonuna geldik. Daha fazla bu tür şeyleri seviyorsanız lütfen video destek amaçlı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bildirim tümü açmayı unutmayın efendim. Hepinizi çok iyi, çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.